Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an ilk defa kamera karşısına geçtim. 600 konutlar şantiye alanını gösteriyorum. Şu an 600 konutlar arkamda gördüğünüz binalar. 600 konutlar şantiye alanı dostlar. Size detaylı bir şekilde çekeceğim. Şimdi biraz kamerayı, yani kaskımı daha doğrusu takacağım. Şöyle 600 konutlar şantiye alanını gezeceğim arkadaşlar. Bayağı bir şantiyenin bittiğini görebiliyoruz. İç dizaynları da bitmiş gibi duruyor arkadaşlar. Binanın içerisine çok bakamadık. Şöyle pencereden bakmak istedim. Pencereden bakacak olursam bu şekilde görüyorsunuz bina içerisi bitmiş. Çok az bir şey kalmış gibi duruyor arkadaşlar. Binayı teslim etmeleri için ufak tefek dokunuşlar kalmış 600 konutların diyebiliriz arkadaşlar. Böyle yani ben 600 konutlar daha önce depremden önceki projesini bilmiyordum. Nasıl olduğunu. O yüzden öncesiyle şu anki arasında bir yorum yapamayacağım. Yani bilenleriniz varsa lütfen yorumlar kısmından belirtin dostlarım. Yani aynı bu şekilde mi binaların olduğu yerler aynı yerinde mi diye lütfen yorum yapmayı unutmayın. Şöyle binalara giriş yapacağım. Ya bir dakika, bir tane binayı açık olduğunu gördüm. Şu binanın içerisine girmeye çalışacağım. İnşallah bu şekilde İnşallah sıkıntı yaratmazlar. Binaya giriş yaptık. 600 konutlar binasına. Asansör bakın çalışıyor. Evet, şu örnek bir daireye girdik. Sağ tarafında yine bir mutfak. Şöyle ilerliyorum. Sol tarafta tuvalet. Sağ tarafta yine büyük bir oda arkadaşlar.
Burada ufaktan bir alan, çamaşırlık, bulaşık makinelik. Şöyle şu an ışık yok, kapalı. Burada tuvalet, yine bir banyo. Şöyle sağ tarafta yine bir ufak bir oda. Şurada da yine bir ne ufak ne küçük bir oda. Şimdi şurada da bir ne ufak ne büyük orta bir oda diyebiliriz. Burada da çok ufak bir çocuk odası diyebiliriz arkadaşlar. Yani 3 oda orada, bir oda da burada büyük bir tane. Yani toplam 4 artı 3 artı 1 arkadaşlar bina. Yani bina bitmiş, bitmeye yakın. Sadece teslimat süresi kalmış binanın diyebiliriz. Şöyle oradan ileriye doğru ilerleyelim arkadaşlar. Bu şekilde sol tarafında çardaklar, çevre düzenlemesi, çimler, hemen hemen 600 konutların tüm her şeyi bitmiş diyebiliriz arkadaşlar. Yani ne bitmemiş diye bakıyorum da sağa sola çok bir şey göremiyorum. Büyük ihtimal burası yani birkaç ay içerisinde teslim edilir. Şu şekilde şöyle ilerleyelim. Çevre düzenlemesi olsun, binaların içerisi dışarısı olsun. 600 konutlar şantiyesinin hemen hemen bittiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok bir şey kalmamış gibi duruyor binalarda. Ya da hiçbir şey kalmamış gibi duruyor. Çevre düzenlemesi de gayet hoş. Binalar da gayet güzel. Çardaklar olsun. Otoparklar mesela.
Yani her arabaya otopark, her arabaya demeyelim de yani ufaktan her binanın yanında otopark var gibi gözüküyor arkadaşlar. Sağda solda yine gözlemlediğim kadarıyla ortada bir okul. Evet dostlar, şu an videomun da burada sonuna geldim. Çünkü daha gezeceğimiz bir şey kalmadığı için çok bir yer olmadı. Bir örnek daire de size gösterdik. Şu an güvenlik arkadaşımın yanına geldim. Kardeşim çok teşekkür ederim izin verdiğin için.
Bir şey değil abi.
Bir de sadece birkaç soru soracağım senden. Ne kadar sürede teslim edilir tamamen? Çünkü çok bir şey kalmamış gibi duruyor.
Bayramdan önce kalmaz teslim ederler.
Kurban Bayramı'ndan önce.
Anahtar teslimlerini verdiler zaten.
Efendim?
Anahtarları verdiler zaten.
Sahiplerine anahtarları verdiler.
Yani kura çekimi yapıldı.
Duyduğunuz
Benim tahminimce yani bayramdan önce verirler evleri.
kura çekimi yapıldı. Sahiplerine anahtar teslim edildi. Yani tahminimce bayramdan önce
Anahtar vermemişse bile artık bayramdan önce herkese verirler. Otururlar. Çünkü bitti, bir şey kalmadı.
herkese verirler diyorsun. Anladım. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Hadi Allah'a emanet ol. Sağ olasın. Arkadaşlar, güvenlik kardeşimizi duyduğunuz gibi bayramdan önce teslim edilir diye tahmin ediyorum dedi. Kura çekimi yapılmış. Çünkü hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Binanın teslim edilmesi an ve an meselesi diyebiliriz. O yüzden yani Kurban Bayramı'ndan önce veya hemen sonra teslim edilir gibi duruyor. Arkadaşlarımızı ben de destekliyorum çünkü çok bir şey kalmamış altın konutları. Bu videomun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.